Herkes kimin ne bok olduğunu biliyor. Bak ben dün karakol, adliye, cezaevi, mekik dokudum lan. Mekik dokudum. Saat 5'i geçti, tamam mı? Kimse kıyafet almaz. Alamaz. İmkansız. İsterse avukatını getir. Sokmaz içeriye. Ben ne yaptım biliyor musun? Ha? Ben kendimle yattığım için oradakiler beni tanıyor. Gardiyana söyledim, rica ettim. Asker geldi, oradaki gardiyanı çağırdı, namaz kılıyormuş. Açtı kapıyı. Açtı, bilgisayar bile kapalıydı. Bilgisayar bile açtı. Allah razı olsun, ondan işi gücü rast gitsin. Bütün kıyafetlerin hepsini aldı. Bana dediler ki bunun hepsini almazlar. İki parça alacağı. İzle dedim. İzle. Hepsini de verdim. O yüzden herkes kimin ne olduğunu biliyor. Gelip de burada bok bok, boş boş konuşup da bok bok yorum yapmayın. Edebiyle yazanlara demiyorum. Edepsizce yazanlar var ya hani şu. Kara pallik, yedi kocalı hürmüz. Lan sana ne, benim ekmeğimi aşımı mı veriyorsun? Sana ne? Evlilik yaptım, ayrıldım, bir daha evlendim, olmadı. Bir daha evlendim, olmadı. Ha? Sorun bende mi? Sorun bende mi yani? Hı? O gidiyorsa kavatlık yap, yani evli olduğu halde başkalarıyla bok yiyorsa, aldatıyorsa, bok yiyorsa hala, tamam mı, sorumluluğunu bilmiyorsa suç benim mi? Ha? Bende de ana var, bende de baba var. Haksız mıyım? Ben kimin kızıyım? Osman Atan. Yaşatır mı beni? Ya ben namussuzluk yapsam yaşatır mı beni?
Yo.
Ha? Nefes alabilir miydim?
Alamam.
Ya ben Osman Atan.
Nereye
Tamam mı?
Nereye alıyor? Nefes.
Ateş olsalar cürümleri kadar yer yakarlar. Lan oğlum öyle herkesin gelip de yayınına işte sen şusun, sen eskortsun, orospuluk yapıyorsun, şusun busun. Tamam mı? Alnım dik. Bilmiyorum işte artık kaç kişinin altından çekip çıkardılarsa. Demek ki kişi kendinden biliyor işi. Hani kerhane misal. Senin ananı kerhanede gördüm. Senin anan o kadar dürüst de senin ananın kerhanede ne işi vardı? Ha? Ne işi vardı senin ananın kerhanede? Hadi. Şu kırıklarım bir gelsin yayınıma ya. Bekliyorum. Hadi. Benim kaç tane kırığım varmış bir gelsin yayına. Bekliyorum hadi. Şu olmayan kırıklarım bir yayına gelsin, bekliyorum. Oğlum herkes kendiniz gibi sanmayın lan. Ben etimi yedim, kemiğimdeyim bak. Tamam. Ben etimi yemişim, kemiğimdeyim. Benim kırmızı çizgim çocuklarım. 5 evladım var. Beşine de aslanlar gibi hem analık yaptım hem de babalık yaptım. Varsa delikanlı çıksın gelsin desin ki çocukların babasından birisi. Hadi sen namussuz bir kadınsın. Sen namussuzluk yaptın da ben seni bıraktım desin hadi. Aygül'ün babası da çıktı cezaevinden.
İzlesin. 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 Bak ben adamın kulağına suyu damlattım. Ya acısı kalacak ya sancısı. SS alsın, canlı video alsın. Boş ver, engelleme. Engelleme kardeşim. Engelleme bak. Engelleme. Bir bildiğim var, engelleme diyorsam engelleme. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hı, alsın, ekran kaydı alsın, videoya alsın. Anca videolarını alır.